Merhaba arkadaşlar, bugün Özdilek'e geldik. Özdilek'te şimdi hunt yapacağız. Bir şey bulamazsak zaten bu videoyu yayınlayamam zaten. Şöyle bir şeyler buluruz inşallah. Şu arkaya doğru geçelim bakalım. Şöyle şuradan. Şöyle ilerleyelim. Şu taraflara doğru gidelim. Bir şeyler buluruz inşallah. Şöyle kıyafet bölümüymüş burası. Arka tarafa doğru ilerleyelim. Şöyle. Özdilek'e uzun zamandan sonra ilk defa geldiğim için buraları fazla bilmiyorum. Şöyle. Hot Wheels falan bulabilir miyiz? Pek sanmıyorum. Ama inşallah buluruz. Şöyle. Şurada oyuncaklar hemen. Bakalım Hot Wheels var mı? Hasta olduğum için sesim biraz garip gelebilir. Şurada Hot Wheels'lar hemen. Onlu setler falan da var. Onlu, 20'li. Veya fazla model yok. Şurada Patrol Custom Nissan. Şöyle Pontiac. Kanalıma abone olursanız sevinirim. STH bulabilir miyiz? Pek sanmıyorum. Şöyle. Üstte görüyorsunuz olan setleri. Şöyle Night Bruiser seti. Şöyle HV Horse, fazla model yok ona. Şöyle Moto Show seti. Aynı setler üçlü olarak 70 TL Hot Wheels'ın fiyatı.
Şöyle pes gözler. Burada daha bir yer var mı bilmiyorum. Varsa oralarda gideriz zaten. Şöyle Ford Gran Torino. Evet arkadaşlar, Özdilek'ten döndük. Özdilek'te karşıma güvenlik geldi. Bu Özdilek'te video çekmek falan yasak. Kaydı durdur dedi. Böylelikle orada kaydı durdurmak zorunda kaldım. Şu an evdeyiz. Aldığımız araçları inceleyeceğiz. O Özdilek'teki kayıt yarıda kaldığı için bundan bahsetmek istedim. Evet, aldığımız araçlar 72 model Ford Gran Torino Sport. Şöyle ön detayları var. Arka detayları da var. Araç turuncu. Diğer aracımız ise Ford Escort RS 2000. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet. Bu araç 250 üretimde dördüncüymüş. Gördüğünüz gibi. Bu araç ise 250 üretimde 250'nciymiş. Bu arabanın, bu Ford Escort'un ise arka detayları var. Ön detayları da var. Şöyle gözüküyor zaten. Evet. İlk önce Ford Escort'u açalım. O Grand Torino da arkada dursun. Şöyle Escort'u şöyle de görebiliriz. Odaklasın telefon. Şöyle. Ne oldu lan? Saplanmamış. Şöyle. Şimdi saplanmıyor. Saplayabilirsek çok iyi olacak. Evet, saplandı. Şöyle açabiliriz. Biraz eğimli oldu. Şöyle. Aracımız error galiba. Şurada görüyorsunuzdur. Şöyle. Zoom yapayım. Şurada minik siyah lekeler var. Gördüğünüz gibi.
Şuradan falçatayı geri alalım. Saplayalım şuradan. Yara yara gidelim dikkatlice. Kutuyu biraz mahvetmiş olabiliriz. Şöyle. Nazikçe davranmayacağız kutuya. Kutu açılmıyor çünkü. Kutu açılsa mükemmel olacak şimdi. Kutu da açıldı. Alalım Ford Escort'umuzu. Evet, aracımız şöyle yan detayları şöyle odaklayasın, daha güzel gözüksün araba. Şöyle. Orada RS 2000 yazıyor galiba. Şöyle Hot Wheels yazıyor şurada. Şurada bir tane boşluk var. Orası da eğimli olmuş biraz, çok kötü durmuş. Şöyle. Far detayları var. Ama boyanmamış plastik olduğu için. Şurada logosu var. Ford yazmıyor ama. Arka alta doğru şey takmışlar, bir şey takmışlar ama tam şey olmamış. İsmini bilmiyorum yani, plakalığı da var. Şurası egzoz borusu galiba. Şöyle arkasında HWS RS2K yazıyor. Şuralarda stop detayları falan yapılmış. Rüzgarlığı da var. Ben çok şık durmuş araba. Şuralarda da havalandırma delikleri var. Motor için galiba. Böyle bir araba. Şuradaki camları da açık. Yan aynaları da var. Güzel. Şöyle. Sıradaki arabamız. Şöyle kenarda dursun. Şöyle dursun. Odaklayalım telefonunda. Şöyle sıradaki arabamız bahsettiğimiz gibi Ford Gran Torino. Şöyle. Şöyle yapalım. Sonradan şey yaparız. Şuraya yerleştiririz zaten. Şu arka tıra yerleştireceğiz. Şöyle. Böyle dursun. Şuradan biraz uzaklaştıralım. Şöyle şuradan dağılalım. Falçatayla girmiş. Şöyle. Arabaya zarar vermeden gitmeye çalışıyorum ama eğimli gidiyor falçata.
Düzgünce yara yara gidelim. Şöyle. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bunları öyle yaparsanız beni çok sevindirirsiniz ve kanalımızın büyümesine yardımcı olursunuz. Şöyle. Şöyle göstereyim. Gözükmemiş olabilir kayıtta. Şöyle. Şuralarda iki tane far detayları var. Ama şöyle göstereyim tekrardan. Bu stop detayları da yapılmış. Ön taraftaki gibi gümüş olduğu için yapmamışlar, boyamamışlar. Şöyle alt detayları da var. Kamera odaklamıyor yazılarını falan alttaki. Arabayı turuncu yapmışlar alt tarafıyla beraber. Yanlarda bembeyaz bir şerit var. İki tane. Şöyle göstereyim. Arka lastiği büyük, ön teker lastikleri de küçük. Bu da böyle bir araba. Güzel durmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.